Kendime bu konuda güveniyorum çünkü biz yayla çocuğuyuz. Anlıyor musun? Serkan bas şu butona ya, tamam çıkalım koyu. Lan başlarım korku odasına lan, bırak. Ama lan bırak lan bırak. Lan oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz oğlum? Aaaa satarım lan! Lan lan! Lan sus koyarım ha! Arkadaşlar Takavit kanalına hoş geldiniz. Ben Tunahan Özgür. Bugün çok ürkütücü bir video ile karşınızda olacağız. Alanya Prison Break korku evindeyiz. Bakalım bu korku evi bizi korkutabilecek mi? Ananı satayım. Arkadaşlar giriş yapıyoruz. Biraz heyecanlıyım. Yani korkmayacağımı düşünüyorum ama bakalım ne olacak. Arkadaşlar biliyor geleceğimizi zaten.
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim. Ne yapıyoruz? Prosedür nedir? <laughs> İçeride başıma bir şey gelirse...
Kısa durumu yapacağım size. Burada yaşanabilecek her türlü muamele kendi rızamla doğrultusunda kabul ediyorum.
Ediyor muyum ya? İçeride başıma neler gelebilir kardeşim? Aman gözünü seveyim ya.
Şimdi yüksek seviyede kaçırma, işkence ve elektriğe çoklu temas var.
İşkence.
Aynen.
Hangisini yapsak Serkan?
Nasıl bir seviye düşünüyorsunuz?
En yükseğini ver.
En yükseğini.
Ben herhangi bir zarar geleceğini düşünmüyorum açıkçası.
Tamam.
Kendime bu konuda güveniyorum çünkü biz yayla çocuğuyuz. Anlıyor musun? Nereye imzalıyorum kardeşim?
İsim soy imza atıyorsunuz.
Hemen. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Satarım. Ha. Ananı! Ne yapıyorsun lan? Ananı avradım, <laughs> gerçekten korktum. Oğlum Serkan. Kardeşim bilerek geldik, korkmuyoruz, tamam mı? Duvarda bir şifre olduğunu söylüyorlar. O şifreyi çözeceğiz. Yani biz bilerek geldik sonuçta buraya, değil mi kardeş? Ne şifresi bu? <laughs> Hiçbir şeye benzemiyor lan bunlar. Neyini çözeyim ben bunu? Neyini çözeceğim lan bunun? Aaaa satarım lan! Oğlum ne yapıyorsun <laughs> ya? Biz video çekmeye geldik lan buraya. Oğlum Serkan, anasını avradını satarım ha. Oğlum şuradan ya. Koyarım ya. Şifre ne? Şifre ne ya? Neye bakayım ben buradan, ne bok anlayacağım ya? Lan anasını satacağım, gerdiniz beni ya. Oğlum şifre ne? Şifre ne? Şifreyi. Serkan.
Abi şu sağdaki çark dönüyor ya.
Lan çarkına sokturtma ya. Gel şunu 2 dakika koy bir yere, kapat bir. Bir gel şunu çözelim ya. Çıkalım şuradan da bitsin video ya. Ciddiyim ha, şaka yapmıyorum ha. Oğlum bitirelim yani.
97 35. Ananı avradını satarım ha. Lan. Lan lan. Lan koyarım ha. Lan yürü git lan. Oğlum. Ma. Ha. Anasını avradını satayım ya. Serkan. Düştüğümüz hale bak. Anasını. Oğlum bunlar bir yerden bağıracak şimdi ha. Bu ne ya? Of, gerildim ya. Anahtar var Serkan bir yerlerde. Ama anasını avradını sattığımın anahtarı nereye koydular acaba ya? Geriliyorum ya. Ah. Aha. Aha. Burada. Aha. Anahtar burada acı. Bismillahirrahmanirrahim. Kendi kendimizi düşürdüğümüz şu hale bak. Ay. Serkan. Oğlum her yerde saçma sapan şeyler var ya. Bir tünelde yürüyoruz. Ne yapalım? Of. Oğlum. Nereye geldik lan? Tövbe estağfurullah ya. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Oğlum yürüyün gidin lan. Bismillahirrahmanirrahim ya. Ya oğlum ne yapıyorsunuz ya? Lan ya yürü git oğlum, manyak mısın lan? Aa! Lan ne yapıyorsun ya? Serkan bas şu butona ya, tamam çıkalım koy. Lan başlarım korku odasına lan, bırak. Ama lan bırak lan bırak. Lan oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz oğlum? Lan Serkan bassana şu butona. Lan bak videona başlat. Koyarım ya. Başlarım ha. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Manyak mısınız ya? Ya sıçacağım videosuna Serkan, gerildim ha. Gerildim ha. Gerildim ha. Anasını satarım ha. Abi.
Tebrik ediyoruz. Pes ettiniz. Herkes
Abi manyak mısın sen ya? <laughs> Manyak mısın abi? <laughs> Bir video çekelim dedik, burnumuzdan getirdin ya.
kafayı alalım.
Ne haber Benjamin?
Burası böyle.
Buyurun.
Allah'ım ya. Oğlum şu halime bak Serkan ya.
Oturun bir bardak.
Gel gel.
Su verin size. Kendinize gelin.
Gel. Kurgu diyecekler şimdi buna da. Şu alnımın terine bir bak. Anasını avradını satayım. Ben böyle şeyleri sevmiyorum ya. Lan bir de gittik 3 harfli 3 harfli ayin mayin bir şeyler, geri zekalı <laughs> geri zekalı şeyler yapıyorlar. Hayır gerçek bunlar ya. 3 harfli muhabbeti gerçek abi. Saçmalama, bunun oyunu mu olur?
Kapıda korkmam diyordun.
Lan kapıda korkmam diyordum da korku odası dediğinde canavar çıkar. Bıçaklı adam kovalar. 3 harfli ne ya? <laughs> Bırak ya. Abi ver çay su bir şey ver ya. <laughs> Gözünü seveyim ya. Abi ben gerçekten üniversitede de bizim etrafımızda saçma sapan insanlar vardı böyle üç harflilerle uğraşan, korkan eden. Çoluğum çocuğum var lan benim. Serkan. <laughs> Çoluğum çocuğum var oğlum benim ya. Hayatımda ilk defa korku odasına girdim. Korktum mu? Korkmadım desem inanacak mısınız? Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Buna benzer içerikler gelmeye devam edecek. Abone olun.